Evet, şimdi Akdeniz Belediyespor U18 antrenörü Ümit Yıldırım'la birlikteyiz. Sadece U18 mi hocam baktınız grup?
18, 14 ve 13 takım antrenörleriyim.
Ha, üçüne birden bakıyorsunuz. Yükünüz bayağı ağır hocam.
Üçüne bir altyapının maalesef şeyi bu ama işimizden memnunuz. Üretmeye devam diyorum yani.
Evet. Akdeniz Belediyespor U18 playoff'unda oynadığı 9 maçta 8 galibiyet aldı bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bir tek Tarsus Merdun'a Tarsus'ta 2-0 yenilmişti ama onun haricindeki bütün maçları rahat bir şekilde kazandığını görüyoruz hocam. Ne diyorsunuz, bu başarıyı neye borçluyuz?
Başarıyı altyapıdan başlayarak, iyi çalışarak, iyi hazırlanarak çocuklarımıza sporcunun nasıl olması gerektiğini ahlakıyla, düzeniyle, her şeyiyle yaptığımız çalışmaların semeresini görüyoruz diyebiliriz.
Evet hocam, bugün de önemli bir maç. Grup birincisini belirleyecek bir maç. Tarsus İdman Yurdu U18 takımıyla oynuyorsunuz. Maçla ilgili görüşünüz?
Tarsus İdman Yurdu'nun kalitesi belli. Bizim de kalitemiz belli. Güzel maç olacak. Önemli olan temiz, efendi, dürüst bir şekilde burada maçımızı oynayıp diğer maçlarımıza bakacağız. Diyeceğim şu, yani güzel bir maç olsun. Temiz olsun, efendi olsun.
İnşallah fair play çerçevesi içerisinde.
İnşallah bize seyir zevki güzel bir maç izletir çocuklar.
Evet hocam, gollü olsun istiyoruz ama.
Umarım gollü olur.
<laughs> Peki hocam, nasıl böyle gelecekte geleceği olan oyuncularımız var herhalde.
Evet.
Profesyonel takımlara önerebileceğiniz ya da gönderebileceğiniz.
Evet. Birkaç tane futbolcumuz var. Aslında ben burada şunu bekliyorum. Hani Tarsus İdman Yurdu olsun, İçel İdman Yurdu olsun, memleketimizin takımlarının bu çocukları izlemesini istiyorum. Ve şu an çocuklarımızın talipleri var. Biz basamak basamak gitmelerinden daha tarafız. Onu da söyleyeyim açıkçası.
Evet.
Profesyonel ligde kadroya girebilecek, ileriki süreçte iyi işler yapacak iyi sporcularımız var. Onlar da değerlendirirlerse onları tasarrufuna bırakıyoruz.
Evet.
Umarım onlara da faydamız olursa bizim için ne mutlu. Hani bizim için burada çocukların kalması değil, bir yerlerde kendi hayatlarına, ondan sonra kendi oynamış olduğu kulüplere faydaları olsun.
İnşallah hocam.
Gelecekleri için yön verecekleri bir şekil olsun. Onu istiyoruz. Başka bir isteğimiz yok.
Evet hocam, işte bugün de izleyeceğiz bu çocuklarımızı, bir değerlendireceğiz onları. Tabii siz uzun süredir tanıyorsunuz, birlikte çalışıyorsunuz.
Evet.
İnşallah onların da geleceği parlak olur diyorum. Size de başarılar diliyorum hocam.
Umarım 4 tane 5 tane çocuğumuz zaten dışarı gidecek eğer bizim memleket takımlarımızın önceliğimiz memleketimiz, önceliğimiz Tarsus'tur, İçel İdman Yurdu'dur. Bunu önce açık açık söylemek istiyorum. Çünkü biz bu memleket sevdalısıyız. Bu memleketin çocuklarının bir yerlerde top oynamasını istiyoruz. Başka diyeceğim bir şey yok. Onlara tasarruf onların artık. Bundan sonrası kendilerinin değerlendirmesine kalmıştır.
Tamam. Tamam hocam, çok teşekkür ediyorum. Tekrar başarılar diliyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Ben de başarılar diliyorum rakibimize de.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.